Bugün sizlerle iki hareket yapacağız. Bu iki hareket eğer e, omuzlarınız biraz öne doğru gelmişse, yani öne doğru biraz kapanmışsanız, e, boynunuz düzleşmişse biraz rotasyon yapmanız gerekiyor. Üst orta bölgeyi omurganın çevirme hareketleriyle aslında üst bölgeyi tekrar dengede tutabilmeyi sağlıyoruz. Arkadaki kaslarımızı da güçlendirmiş oluyoruz. Bu yüzden iki hareket seçtim. Bunları düzenli yaparsanız hem boynunuzun tekrar başınızın geriye doğru açıldığını, pektoral kaslarınızın açıldığını, stretch olarak esnediklerini, arkadaki kaslarınızın da güçlendiğini hissedeceksiniz. Çünkü bu öne doğru gelme olayında aslında yaptığınız e, hareketler e, tek başına sadece boyun hareketleri yeterli olmaz. Fizik tedavi uzmanıyla birlikte bu hareketleri yapmanız gerekir. Çünkü postürünüz e, uygun bir yerde olmadığı için omurganız, yapacağınız hareketlerle aslında daha fazla o e, boyun bölgesine zarar verirsiniz. O yüzden genel yapabileceğimiz iki hareket seçtim. Bunu hepimiz yapabiliriz. İlk hareketimiz yan yatıyoruz. Bacaklarımızı masa pozisyonundaki gibi doksan dereceye getiriyoruz. Kollarımız omuzumuz hizasında uzun bir vaziyette bu şekilde. Şimdi ben biraz daha öne doğru geliyorum ve dik bir şekilde uzanıyorum. Eğer omuzumuzu rahatsız ediyorsa başımıza bir kitap ya da böyle düz bir şekilde bir yastık alabiliriz. Şimdi nefesimizi alırken iki türlü göstereceğim. Kolumuzun hizasında göğsümüzü de takip ederek arkaya doğru açtık. Bakabilirsiniz de yukarı doğru da bakabilirsiniz. Şimdi tekrar dirseğimi büktüm. Nefesimi verirken getirdim. Nefes alarak gidelim. Al nefesi. Açıldık. Verirken nefesi tekrar kapatalım. Buna kitap sayfalarını açma deniyor İngilizce'de. Tam Türkçesi book opening. Tekrar tam orta bölgesini hedefleyerek döndürüyoruz. Aslında orta omurga dönüyor, boynumuz ve başımız takip ediyor ve tekrar başladığımız yere geliyoruz. Bir kere daha yapalım. Sanırım altı oldu. Eşit yapalım lütfen. İki tarafı da başladığımız noktaya geldik. Devam ediyorum.
Son üçü de sadece kolumu kaldırıp açıp bir de bu şekilde yapalım. Nefesimizi verirken karın kaslarımdan dönüyorum. Tekrar vücudumu başladığım noktaya getiriyorum. Açıyoruz kolumuzu. Al nefesi, iyice açıl. İki omuz da sonunda zemine değiyor. Değmiyorsa sorun değil. Gidebildiğimiz kadar gittik. Tekrar nefesimizi verirken geldik. Son bir defa daha. Açıldık. Tekrar başladığımız noktaya geri geldik. Çok güzel. Şimdi diğer tarafı yapalım. Kalktık. Ellerimizi uzattık. Boynumuz uzun. Omurga uzun. Bir arada tutmaya çalışalım. Tekrar gidiyorum. Açıldım. Şimdi burada nefes alırken gittik, verirken geldik. Çok takılmayalım nefese. İstediğiniz kadar da kalabilirsiniz. Önemli olan eşit ağırlıkla gittik. Nefes aldık. Nefes vererek de gidebiliriz. Şimdi nefesimizi verirken tekrar geliyoruz. Açıldığımızı hissediyoruz. Üst bölgeyi bırakıyoruz. Bir daha geri geliyoruz. Ver nefesi. Tam göğüs kısmımdan orta bölge, kolumu açtım. Dirseğimle kapatıyorum. Tekrar başladığım noktaya geldim. İki kere daha yapıyorum. Birlikte hareket ettiğimize emin oluyoruz. Orta bölge, boyun ve baş birlikte karın bölgesiyle geliyor. Şimdi kolumu uzattım. Dik bir vaziyette açıldım. Nefesimizi verirken tekrar. Burada önemli olan tam orta bölgenin boyun ve başımızı birlikte alıp hareket etmesi çok önemli. Yani başımız tek başına hareket etmiyor. Orta bölgeden tam göğüs kısmımızdan açıldık. Çok önemli. Ve nefesimizi verirken tekrar geldik. Bir kere daha yapıyorum. Emin olamadım. Üç kere yapıp yapmadığımdan. Ve tekrar nefesimizi verirken kapattık. Bu birinci hareketimizdi. İkinci hareketimiz arkadaki üst bölgeyi açabilmek amaçlı yine kollarımızı yanlara yerleştirdik. Şöyle yan şekilde omuzlarımız geriye doğru, bacaklarımız uzun.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş tırmandım ve kaburgalarımın üzerindeyim şu anda. Omuzlarım geriye doğru. Burada duruyoruz. Yavaşça tırmanıyorum yukarıya doğru. Tekrar kaburgalarımı olduğu yere indirdim. Başımı indirmiyorum. Birlikte hareket ediyor. Omuzlarımız geriye doğru. Kürek kemiklerimin aşağıya doğru çekildiğini hissediyorum. Nefesimi verirken paralel. Tekrar kalktım. Nefesimi verirken paralel. Yine dikkat ederseniz burada da tam omurganın orta kısmı, boyun ve baş beraber. Nefesimi verirken beraber indiriyorum. Kollarımla destekliyorum ama yüzde on. Bütün işi yapan omurgamın üst kısmı yukarı doğru. Esnekliğinize göre yukarı doğru kalkıyorsunuz. Son üç diyelim. Son iki. Son bir defa daha al. Tırmanıyoruz. Yavaş yavaş indirdik. Ve buradan kendimizi kaldırıyoruz. Ve dinlenme pozisyonunda bitirelim. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.